Valla biz de Karaköyspor Kulübü olarak elimizden geldiği kadar güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten her hafta üzerine koyarak gençlerimizle beraber, takımımızla beraber güzel futbol izlettiriyoruz diye düşünüyorum. Manisa camiası da zaten bunu izliyor, seyrediyor ve size takip ediyorsanız artık yavaş yavaş Karaköy'ün bir camiası, bir toplumu, bir taraftarı olmaya başladı. Bu nedir? Bunun sırrı tabii ki yaptığımız güzel takım neticesinde almış olduğumuz bu skorlar, 3 puanlar ve liderlik havasında olduğumuz bir takım olduğu için başarılı gidiyoruz. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Saruhanlı Belediyespor da çok güzel oynadı. Kendilerini takdir ediyorum. Başarılar diliyorum kendilerine. Biz iyi bir camiayız. İyi bir futbol izlettirmeye çalışıyoruz. Elimden geldiği kadar bu gençlerle başta takım teknik direktörüne, Ferdi Hocama başta olmak üzere yardımcılarına ve bütün kaptanından malzemesine kadar teşekkür ediyorum. Güzel futbol, güzel bir netice. İnşallah bundan sonraki maçları da hep böyle 3 puanlar alarak, üzerine koyarak an ve an gideceğiz. Çok büyük konuşmamak lazım. Tabii ki hedefsiz olamayız. Zaten amacımız bu. Manisa camiasında Karaköyspor'u Ballık'a taşımak. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Bizim amacımız şu. Manisa camiası olarak zamanla altyapıları görecek. Bizim esas yapmak istediklerimiz bunlardır. A takımının başarılı olması aynı zamanda da altyapılarda gerek o 19'da, 18'de, 17'lerde, 16, 15, 14 hangi gruplarda varsa bildiğim kadarıyla bütün gruplara katılacağız bu sene altyapılarda. Allah nasip ederse eğer oynama imkanı olursa, başlatırlarsa ki önümüzdeki haftalarda başlayacak. Bizim buradaki bütün hedefimiz şu. Altyapılarda güzel bir şeyler yapmak. Aslında biz şunu istiyoruz. Karaköyspor camiası olarak bir tesisleşme planlamalarımız var. Ama tabii ki bu planlamayı zamanla yapacağız. Zamanla hani yer bulursak Allah'ın izniyle bu planlamış olduğumuz o kafamızdaki neticeleri zamanla yavaş yavaş alacağız. Şu anda bizler yatırım yapıyoruz. Bunun semeresini Allah nasip ederse birkaç yıl sonra alacağız diye düşünüyorum. Çünkü pırıl pırıl gençler yetiştiriyoruz. Altyapıda yaklaşık hemen hemen 80-100 tane pırıl pırıl gençler var. A takımı var. Ondan dolayı da bizler şu anda mutluyuz, umutluyuz. Yarınlara gelecekle bakıyoruz ve beklemeye geçsinler, bizi izlesinler. Karaköyspor camiası güçlü bir camia. Karaköyspor güçlü bir takım. Tabii ki hedefi olan bir takım. Tabii ki Bal Ligi'ni istiyor. Tabii ki galibiyetler geldikçe Bal Ligi de gelecek.